Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bir tembelliği bırakma günü olacak. Uzun zamandır böyle biraz tembellik yapıyordum. Artık hani dedim ki bugün bunu bırakayım. Bunu yaparken de video çekmek istedim açıkçası. O şekilde videoyla böyle daha çok motive <laughs> olacağımı düşünüyorum. Dünkü makyajımlayım şu an. Önce bir onu temizlemekle başlayacağım. Şöyle ıslanmayalım diye şunları takalım. Bu arada bunlar hayatımda gördüğüm en çok işe yarayan şeylerden biri yani. Teşekkür ederim. Biraz moralim bozuk. Genel olarak yani iyi hissetmiyorum şu an. Akademik kaygılar olsun, birkaç genel hayat problemi olsun. Çok tembellik yapıyordum uzun zamandır. Artık bunu aşmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Bir de vizelerime ne kadar kaldı? Bir ay falan kaldı ama çalışırsam anca halledebilirim gerçekten. Çünkü o kadar zor derslerim beni çok zorluyor bu dönem. Dünkü makyajımla uyudum yani hani. Çıkartayım da bir rahatlayayım. Bayağı da var şu an suratımda kalmış yani. Sonra niye sivilcem çıkıyor diyorum ya. Yemin ederim. Biraz bir toparlanma videosu gibi de olacak aslında. Gerçekten ihtiyacım var buna çünkü çok fazla insan çıkardım hayatımdan şu sırada. O yüzden artık böyle bilmiyorum ya. Üniversite bende mi bu kadar sıkıntılı yoksa herkes mi bu kadar sıkıntılı? Ama genel olarak arkadaşlarım hani mutlular, keyifleri yerinde. Kendi bende mi problem var falan diye düşünüyorum artık yani. Biraz depresif bir vlog olabilir. Umarım olmaz. Çünkü biraz depresif hissediyorum şu an kendimi. Ama zaten hani amaç şu bu videodaki. Depresif hissettiğim günü verimli hale getirerek depresif, depresifliğimi yok etmeye çalışacağız. Kendimize gelelim artık. Şu makyajı çıkartmak bile beni o kadar çok rahatlatacak ki bu arada. Çok eminim yani buna. <laughs> Sonra iyi çok az bir makyaj yapabilirim böyle hani enerjim yerine gelsin falan diye olabilir. Bakalım. Oh, Allah'ım özgürlük. Makyajsız olma özgürlüğü diye bir şey var gerçekten bu dünyada. Oh, rahatladım be. Bu arada ben bu süreçte Instagram'ı da sileceğim. Yani birkaç günlük böyle gerçekten detoks yapmak istiyorum. Çünkü shorts kısmı, shorts kısmı diyorum yani YouTube değil. Ee, kısa videolar benim çok fazla dikkatimi dağıtıyor. Evin içinde sürekli kısa video izliyorum. En ufak bir işimde sürekli kısa video izliyorum. Artık onu yaşamak istemiyorum. O yüzden Instagram'ı da sileceğim. Dikkatimi dağıtacak, ders çalışmamı engelleyecek, kendime odaklanmamı engelleyecek her türlü şeyi engelliyorum aslında. Bu videoda amacım o. Bu videoyu çekmesem yüksek ihtimal yapmayacaktım. Bugün yatacaktım yani full dizi izleyecektim ama bu videoyla beraber ben de biraz motive olmuş olurum diye düşündüm.
Oh. Saçımı dün kıvırcık olsun diye örmüştüm. Olmuştu ama böyle bir... Bu ne yani? <laughs> Tamam. Okey. Birinci görev tamamlandı bu arada. Birinci görev makyajını çıkar, bakım yap ve tipini toplaydı. Şu an birinci görevi hallettik. İkinci göreve geçeceğim ama ikinci göreve geçmeden <laughs> önce canım Instagram'da takılmak istiyorum ama bunu yapmamak için birazdan Instagram'ı sileceğim ama silerken size gösteremeyeceğim çünkü telefondan video çekiyorum. Ama sileceğim gerçekten. Çünkü yok yani. Instagram olduğu sürece yok. Bir şeyler yolunda gitmeyecek. Bunu bildiğim için ikinci aşama olarak görevimiz Instagram'ı silmek. Diğer adım. Kendimize çeki düzen vermek tekrardan. Çünkü gerçekten video çekeceğim. Video çekerken de çok solgun gözükmek istemiyorum. O yüzden çok azıcık, çok minimal bir makyaj yapacağım. Tamam, şurada bir. Tamam. Çok azıcık rimel süreceğim. Çok azıcık. Evet, biraz daha kendime geldim şu an. Gerçekten daha iyi hissediyorum. Gitgide zaten aşamaları tamamladıkça daha da iyi hissedeceğimi düşünüyorum. Bu niye böyle? Bu arada bunu biraz no makeup makeup'a benzemedi mi? Ve ben bunu sevdim şu an. Okula giderken falan yapılır yani. Yeni görevimiz çamaşırları atmak. Normalde ben bunun için hafta sonunu beklerdim mesela. Ama şu an yıkayacağım. Çünkü neden? Çünkü bu bir tembelliği bırakma günlüğü. O yüzden şimdi çamaşır yıkayalım. Karalı atacağım bu arada. Çünkü daha çok karalıya ihtiyacım var gibi şu an. Düşüyorsunuz. Toz deterjan bulamadım. Bundan koyacağım. Bir kapak yeter bence. Güzel kokuyor. Dördüncü görev çalıştığın ortamı düzenlemek olsun. Burada ders çalışacağım. O yüzden acilen şurayı bir çeki düzen vermem gerekiyor. Şu lamba falan yere düşmüş. Bir burayı silip böyle bir toplayayım burayı.
Masayı ıslak mendille sileceğim. Yani olabilir. Şu an silipi bulamadım evde. Normalde silipiyle silerdim ama olabilir. Islak mendille silelim bu seferlik. Zaten temiz bu arada. Oh, şurada. Masanın son durumu. Masayı temizledim güzelce. Aktif kullandığım eşyalar var burada. Onları kaldırmıyorum. İşte hesap makinesidir, e, mouse falan, not defteri, cartçut. Onları kaldırmıyorum. Onlar kalsın. Burada ders çalışacağız. Grip olacak gibiyim, böyle bir halsizlik çöktü. Burnum falan akıyor ama devam. Salmayacağız. Tembelliği bırakma gününde yatıp uyumazsın değil mi? Uyudum. Aslında uyumadım. Sadece pinekledim biraz. Keşke uyusaydım. En azından verimli olurdu. Uykum var çünkü şu an. Ama kalkıyoruz. Niyetli değilim bu arada. Niyetli olmadığım için bir kahve yapayım kendime ki ayılayım. Çünkü yatak toplama evresine kaldık en son. Ne oldu biliyor musunuz? Ben yatağımı toplayacaktım. Sonra dedim ki yatağımı toplamadan biraz uzanayım. Ama uzandığım için işte sonuç bu oldu. Saçım olmuş. O yüzden şimdi bir kahve yapacağım. Kayna artık. Oldu. Nescafe yapacağım. Çünkü canım Nescafe çekti. Ah, dişim. Dökül artık. Oh. Oh. Ne oldu kızım? Oh. Oh. Evet. Şimdi her şeyi hallettiğimize göre işin artık ders çalışma kısmına geçebiliriz. Ne yapacağım? Şimdi öncelikle bir yapılacaklar listesi oluşturacağım. Çünkü kafam çok karışık. Bu dönem pedagojik formasyon alıyorum. İki tane formasyon dersim var. İkisi de sayısal. Yüksek ihtimal. Eylem alıyorum. Sayısalları sayıyorum. İşletme finansı alıyorum. Ve matematik alıyorum.
Onda işletme matematiği alıyorum. Dolayısıyla şöyle bir şey oluyor. Ben çok fazla sayısal <laughs> ders almış oluyorum. Bunlar yazılım dersleri hariç. Ben yönetim bilişim sistemleri okuyorum bu arada. Yazılım dersleri hariç kalan derslerim full sayısal aslında. Hiç sözel hiçbir dersim yok. O yüzden gerçekten bu dönemi çok güzel bir şekilde planlamam gerekiyor. O yüzden direkt şuna yazıp assam mı diye kararsızım. Ama yüksek ihtimal bunu seçeceğim. Çünkü bu sürekli böyle duvarımda olur. Bunu her zaman elimde taşıyamıyorum. Yani bazen taşıyorum, bazen taşımıyorum. Konuşurken o kadar nefes nefese kalıyorum ki çünkü sinüzitim var benim. Dün saçımı kurutmadım duştan sonra. O yüzden yüksek ihtimal iyice azdı sinüzitim şu an. Öyle düşünüyorum yani. Burnum şuram sürekli tıkalı. Neyse, ya yöneylem çalışabiliriz. Notlarım bunda. Ki çalışacağız zaten. Bunu direkt böyle hesap makinesiyle kenara koyuyorum. Yapılacaklar listeme yazacağım. Sonra işletme finansı notlarım var. Bunların e, yaklaşık bir kırk kadar formülü var şu ana kadar. Onların hepsini böyle bir deftere geçirmem gerekiyor ki dönem sonuna kadar belki yüz tane formül olacak. O yüzden bunların hepsini düzenli şekilde geçirmem gerekiyor ve tekrar etmem gerekiyor. Bunu da böyle buraya alıyorum. Bununla çalışacağız. Ve matematik. Bu bu arada mühendislik matematiği ama şey hani işletme matematiği diye geçiyor ama bizim o konu çok karışık yani. Şu an bu gördüğümüz mühendislik matematiği. O yüzden çok zorlanıyorum. Mesela yöneylem de mühendislik dersi zaten, anladın mı? Yani ben Y B S öğrencisiyim. Mühendis olmak istesem sayısala giderdim. Bana niye ısrarlı mühendislik dersleri gösteriyorsunuz? Sinirlendim arkadaşlar, darlandım. Yemin ederim ateş bastı bana, ateş bastı yani. Yeter artık şu bölüme <laughs> geldiğimden beri var ya. Neyse şimdi ben böyle bir yapılacaklar listesi çıkartayım. Siz bir köşede durun. Öpüyorum. Şimdi ben bugünlük bu kadar yazdım. <laughs> Bugünlük ama şey yani şu an mesela cuma günü ya. Bunlar pazartesiye kadar yapılması gerekenler ki zaten anca pazartesiye kadar yapabilir miyim onu bile bilmiyorum yani. Çünkü buraya yazdığım mesela şu örneğin belki dört saat sürecek yani. Bugün bunu bitirmeye çalışacağım gibi düşünün. O yüzden gerçekten şey sıkıntı. Bakalım pazartesiye kadar bitirebilecek miyim? Amacım bu yani. O şekilde. O zaman hadi başlayalım.
Biraz mola. Şu an çok huzurlu. Güneş çok güzel batıyor bu arada. Yoruldum. Ah, ders çalışırken arada bir overthink molası güzel oluyor. Yoruldum bu arada yani. Ben devam ettim. Tatlı falan yedim biraz. Devam ettim sonra. Şu an yoruldum. Oldu bugün ama. Gerçekten yoksa yatacaktım. Birkaç işimi halledebildim en azından. O da iyi bir şey yani. Dışarı çıkma ihtimalimiz var. Ablamın arkadaşını ziyarete gidebiliriz. Gider miyim bilmiyorum. Ben çünkü hala ders çalışmam gerekiyor. Ama bir yandan gözlerim falan çok yorulduğu için şöyle göstereyim. Ee, hani bir mola böyle bir iki saatlik falan iyi de olabilir. Kararsızım. Ders arası o kadar sarıyor ki. Yemin ederim ya. Haksızlık değil mi? Bir teorim var arkadaşlar. Canı yanan her kızın birazcık akademik başarısı artar. Bunu biliyorum. Çünkü mesela ben geçen dönem çok mutluydum ve akademik <laughs> başarım biraz yerleri boylamıştı. E, bu dönem hani mutsuz değilim ama birkaç diyorum dediğim gibi hani kötü birkaç üzücü bir şey yaşadım. O yüzden gerçekten yine kendimi derse verdim. Bu çok iyi bir şey bir yandan ama bir yandan üzülmeyince ders çalışmamak gibi bir durum var. Sadece mutsuz olduğumda ders çalışıyorum. Bu da çok kötü bir şey yani. Gerçekten disiplinim yok demek oluyor bu. Ya benim şöyle bir şey oldu. Ben hani ortaokulda olsun, ne bileyim lisede olsun o kadar çok arkadaşlık ilişkileriyle sınamadım. Çünkü genel olarak hani arkadaş canlısı bir insan olduğumu düşünüyorum. Hani arkadaşsız da kalmadım, dışlanma problemi falan da çok yaşamadım. Şu anda da zaten bu tarz bir şeyler yaşamıyorum. Sadece yaş aldıkça insanın arkadaş edinmesi çok daha zor oluyor. Çünkü benim artık kriterlerim o kadar yüksek ki arkadaş konusunda. Yani Gamze buradan sana selam <laughs> olsun. Çünkü arkadaşlar yani gerçekten maşallah o kadar iyi bir dosta sahibim ki ve hani benim çıtamı o kadar çok yükseltiyor ki diğer insanların yaptığı en ufak harekete bile tahammülüm kalmıyor. Bu da bir yandan iyi bir şey çünkü kendi değerinizin farkına varıyorsunuz. Ama bir yandan da şöyle bir şey var. Yani gerçekten insanlara tahammül edemiyorsunuz. Çünkü o kişinin yaptığı en ufak hata sizin gözünüzde büyüyor ve artık şey istiyorsunuz yani. Uf, bununla mı uğraşacağım? Hani büyüdük, uğraşamam bununla. Buna vakit ayırmak yerine başka bir şey yapabilirim. Mesela şey oluyor bende artık. Atıyorum biriyle buluşacağım ya, bir kızla. Diyorum ki bununla buluşacağına mesela iki saat boyunca, çünkü sana sadece dedikodu yapacak, tamam mı? Ve sadece dedikodu nereye kadar <laughs> arkadaşlar yani? Neden biz sürekli başkalarının hayatlarını konuşmak zorundayız? E kendimizi konuşalım biraz.
Noktasında ben artık sıkılıyorum. Çünkü üniversitede özellikle o kadar çok dedikodu yapıyorlar ki artık midem bulandı yani. Ben dedikodu yapmayan insan demiyorum tabii ki. Hepimiz dedikodu yapıyoruz. İlla ki yapıyoruz. Dedikodu yapacağız da zaten yani. Akın arkadaşlar birbirleriyle dedikodu yapar. Ama tek derdimizin dışarıdaki insanlar olması beni böyle biraz rahatsız ediyor yani. Ben böyle daha çok birbirimize bir şeyler katabileceğimiz arkadaşlar istiyorum. Bu da bir noktada kriter gerektiriyor. Bunu sağlayabilen insan sayısı da inanın ki çok az. <laughs> Ya da benim etrafımda çok az. Ben hani tanışmamış da olabilirim, bilmiyorum. Ama genel olarak ben üniversite arkadaşlıklarını çok çıkarcı buluyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bu zaten hani şu an gündemde çok fazla konuşuluyor da arkadaş red flagleri falan diye. Arkadaşlar ben başarılarımı kıskanmayan, ön plana çıktığımda kıskanmayan insanlar istiyorum hayatımda. Örneğin ışığımı kıskanmayacak, anladın mı? Çünkü ben hep şu kafadayım. Bir kişinin ışığı ne kadar parlaksa, hani kendi içinde bir insan kendi ışığını çok parlak görüyorsa başka insanların ışığının parlaması onu rahatsız etmiyor. Kendi ışığın yeterince parlaksa başkasının ışığının parlamasından zaten rahatsız olmazsın ki, olmamalısın da. Biraz dert <laughs> yandım şu an ama gerçekten o kadar doluyum ki şu üniversite arkadaşlıkları konusunda. Bir de kendi hayatımda aldığım şöyle bir karar var. Çok konudan konuya atladım ama genel olarak mesela arkadaşlık ilişkilerime bakıyorum. Ve diyorum ki eğer ben çabalamadığım sürece bu ilişki devam etmiyorsa insanla ilişkiyi kesiyorum. Mesela merhaba merhabaya döndürüyorum. Ya da arayıp sormuyorum. Ya da hani buluşmak istediğinde buluşuruz ya falan diyorum. Ya da direkt buluşmak istemediğimi de söylüyorum. Bunun gibi. Yani çünkü ben neden benim şey istikrarıma devam edecek bir arkadaşlık isteyeyim ki mesela? Dediğim gibi benim <laughs> kriterlerim çok yüksek. Yoksa üniversitede arkadaşsız kalma ihtimaliniz biraz düşük zaten. Arkadaşsız da değilim bu arada. Sadece böyle gerçekten çok güvendiğim, hani her şeyimi anlatabilirim yani. Yanında istediğim kadar kendim olabilirim dediğim insan sayısı üniversitede bir. Şu an bir yani. O kadar diyeyim. Ha çok zorlarsam ikiye üçe çıkarabilirim ama o da zorlarsam gerçekten. Çünkü yok arkadaşlar. Yani gerçekten yanlarında rahat hissetmiyorum. Hani bunu söylesem yarın öbür gün başıma kakar mı düşüncesi mesela beni çok rahatsız ediyor. Ve her koşulda bunu hissediyorum yani. Bir şey anlatmak istiyorum şu an. Ama benim YouTube şu an kanalımda kaç abone? yüz elli falan yani. Ben hani on ikinci sınıfta video çekmeye başlamıştım. O zamanlar biraz daha fazlaydı. iki yüz elli falandı galiba. Hani videolarım da daha çok izleniyordu. İlk attığım video mesela bin izlenmişti falan. Her neyse hani konu bu değil. Şu an ben tekrardan YouTube'a başlama kararı aldım. Ve şöyle bir şey var. Mesela ben bile kendi attığım YouTube videosunu hikayeme atmıyorum. Genel olarak hani insanlar yargılayabilir. Başka bir şey olabilir. Hani genel çekiniyorum, böyle bir çekincem var. Hani şu an ailem falan herkes izliyor zaten bu videoyu da. Mesela Gamze'nin şöyle bir şey var. Abi kız attığım her YouTube videosunu kendi hikayesine ekliyor. Hani ve yani Ben eklemiyorum ve o ekliyor ya. <laughs> İnanabiliyor musunuz buna? Ya işte bunu istiyorum tam olarak. Hani beni kıskanmayacak. Aksine sürekli arkamda duracak. Ben de Gamze aynı şekildeyim bu arada. Yani her koşulda arkasındayım. Işığımı kıskanmayacak. Ben de onun ışığını kıskanmayacağım. İstediğim şey bu aslında ilişkilerde. Ki zaten olması gereken şeyin de bu olduğunu düşünüyorum yani. Neyse ruj süreceğim biraz. Dudaklarım renksiz olunca mutsuz oluyorum. Bu da o kadar koyu ki yani. Biraz kazıyarak süreyim bari. Tamam. Yani gerçekten küçükken annemin bir tane duası vardı bu arada. Hani Allah hepinizi hayırlı insanlarla, iyi insanlarla karşılaştırsın diye. Hani bana çok şey gelirdi böyle hani tamam ya amin teşekkür ederim falan gelirdi. Ama şu an bu duanın kıymetini o kadar iyi anlıyorum ki yemin ederim arkadaşlar şu an izleyenleri de Allah herkesi iyi insanlarla karşılaştırsın. Çünkü kimin ne kadar art niyetli olduğunu asla bilemezsiniz. Hele üniversitede o kadar farklı ki. Bak şöyle düşünün, şöyle bir mevzuya çıkıyor bu konu. Mesela ben e, lisede bu tarz zorluklar yaşamadım dediğim gibi ama lisedeki kötü kalpli insanlar üniversiteye gelince değişmiyorlar. Sadece yaş almış oluyorlar ama kalplerinin karalığı yine aynı şekilde devam ediyorlar. Ve ne oluyor? Bunu üniversiteye taşımış oluyorlar sadece. Mevzu buraya çıkıyor yani. Yoksa hani üniversitede bu tarz insanlar yok. İşte biz okuyoruz, ediyoruz. İşte artık kendimizi geliştirdik, yaş aldık. E, lisede yaşanan, ortaokulda yaşanan şeyler burada yaşanmıyor. Daha beteri yaşanıyor. Daha ağırı yaşanıyor bence. Çünkü artık gerçekten mesela lisede bir şekilde aşabiliyorsun. Ne diyorsun? İşte ergeniz, şöyleyiz, böyleyiz. Ama artık üniversitede aşamıyorsun da. Daha çok koyuyor. Niye? Çünkü diyorsun ki ya yirmi iki yirmi üç yaşındayız. Ben mesela yirmi iki yaşındayım. Hani yirmi iki yirmi üç yaşındayız. Ve nasıl bunlar yaşanabiliyor diyorsun yani. Bu daha zor bence. Çünkü lisede her şekilde dediğim gibi ergenliğe vur, küçüklüğe vur, çocukluk da geç. Şu an çocukluk da diyemiyorsun. Diyemiyorsun yani. Değişik geliyor bana. Çok dert yandım. <laughs> Ama böyle içimi dökmeye ihtiyacım vardı ya. Buraya da atacağım bunu ya. Gerçekten şey umurumda da değil. Zaten benim yakınlarım izliyor bunları yani. Öyle. Dediğim gibi yani eğer üniversiteye geçecekseniz, ki biliyorum şu an üniversiteye geçen birkaç tane kişi, geçecek olan birkaç tane kişi var. Lütfen kendinize dikkat edin. Lütfen. <laughs> Ki çok güzel yönleri de var üniversitenin. Hani içinizde karartmak istemiyorum. Sadece insan ilişkileri açısından dikkat edin diyorum. Olabildiğinizce düzgün olun ki karşınıza da düzgün insanlar çıksın diye düşünüyorum. O şekilde. Ay iyi dert yandım ha. Rahatladım bu arada. Şöyle normal bir tane polo yaka giydim. Saat falan taktım. O kadar yani. Altıma normal siyah kumaş pantolon giydim. Çıkabiliriz. Arkadaşlar arabayı ablam kullanacak. Gazamız. <laughs> Gazamız mübarek olsun. <laughs> Bu arada bunu koyacağım YouTube'a.
<laughs> Allah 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Uf, Trabzon havası yemin ederim ya. O kadar rüzgar var ki yine. Eve geldim. Bebek sevdik. Yeni doğan bir bebek ve ya o kadar tatlıydı ki şu an kucağımda uyudu. O yüzden üstüm başım bebek kokuyor. Çok keyifliyim. <laughs> Bir süre lütfen bu koku geçmesin. Benim tembelliği bırakma günlüğüm bu kadardı. Normalde saat on gibi uyuyan bir insanım. Şu an on bir buçuk oldu saat. Dışarıda olduğum için uyumadım. Onun harici gün genel olarak benim için verimliydi. Dediğim gibi normalde tamamen çöp olacak bir gündü. Buna çok eminim. Oturup sadece Netflix izleyecektim. Ama bir şekilde hem notlarımı çıkardım, e, ilerledim güzelce konularımı, odamı topladım, derledim. Yani her şeyi düzene soktum. Her şeyi çekemedim bu arada, yaptım. Hani aslında arka planda birçok şey daha yaptım ama e, çekemedim. Alanım falan da doluyor maalesef, yapamıyorum yani. Bu şekilde bir de video çok aşırı uzun olmasın diye de çekmedim. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer destek olmak istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Görüşürüz.